Yapabileceğiniz güzel, sade ve şık bir model çalışacağız. Siz bunu daha farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Değişik bir dantel modeli çalışacağız. İpim neymiş bakayım bakalım, ben de bakmadım. 410. Markası da Altın Başak. Sanırım evet. Bunlar biraz daha yumuşak ve ince ipler. Bugün bu denk geldi. Bununla çalışıyorum. Her renk, her markayı çalışabiliyorum. Bazıları tok duruyor, bazıları yumuşak. Bu biraz daha yumuşak duracak gibi görünüyor. Şimdi tığım da 20 numara. 0,6 milimetre. Dediğim gibi çok şık bir, zarif bir model çalışacağız bugün sizlerle. Öncelikle zincir atarak başlayacağım. Şimdi vurdum. Sonra bir tane zincir atıyorum. Ben bu şekilde başlamaya alışmışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tanesini bırakıp 9.'ya batıyorum arkadaşlar. Kare görünümü olabilmesi için yapıyorum bunu. Sonra 2 zincir çekiyorum. Bir iki tane bırakıp üçüncüye batıyorum. Tekrar 1, 2 zincir, 2 tane bırakıp 1, 1, 2, üçüncüye batıyorum. Uçta bir tane zincir bırakıyorum ben her ihtimale karşı. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Sonra dönüyorum. Üzerine bir tane atıyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. 2 de çekiyorum. 1, 2, yine bir kutucuk oluşturuyorum. Sonra 1, 2 zincir çekiyorum ve 1, 2 tane zincir bırakıp üçüncüye batıyorum. Buradan dediğim gibi ilk başta bir kutucuk görüntüsü olması için bu şekilde 8 tane zincirle başlıyorum bu kısmını. Şimdi tekrar dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İlk kutucuğa batıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Yine 1, 2 zincir çekip 5 zincir çekmiştim. 3. zincire batarak kenar kutucuğumu oluşturuyorum.
Şimdi bir kere daha geleceğim. Tekrar yukarıya çıkacağım. Şurada 5 tane sıra sıra kutucuğum olacak. Evet arkadaşlar, şimdi 5 sıra bu şekilde kutucuğumu yaptım. Yan yana. Şimdi üstüne başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincirimi çektim. 1, 2 kutucuk bırakıyorum. Birleşme yeri, bağlantı yerinin ucuna zincir, aslında burada zincir var. Oraya batıyorum. Sıkıştırıyorum burayı. Sonra 1, 2 zincir yapıp dönüyorum. Ve kutucuğun içine, yeni yaptığım köprünün içine 6 tane ikili trabzan. 1, 2, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sonra 2 zincir çekiyorum. Yine 6 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çekiyorum. Şu şeyi hemen alacağım oradan arkadaşlar. Başlangıç kısmını elime takılıyor çünkü orası. Evet, hemen oraya yapıştırdım orayı da. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Tekrar işimi döndürüyorum. 1, 2 sefer sarıyorum bu sefer. Ortadaki 2 zincir çekmiştim ya biraz önce. Oraya batıyorum. 1, 2, 3 seferde çekiyorum. Sonra tekrar 2 tane alıyorum. Aynı yere batıp 1, 2, 3 seferde çekiyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 6, 7. Yine 7 zincir. 2 tane sardım. 3 seferde çektim. Tekrar 2 tane sarıp 3 seferde çektim. Daha sonra yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alttaki 2 zincir çekmiştim ya, onun ikincisinin olduğu yere batıyorum ve tek seferde çekip kapatma yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum ve dönüyorum.
1, 2, 3, 4 tane sık iğne yapıyorum buraya. Sonra 1, 2, 3 zincir. Yine bir tane sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Bir tane sık iğne. 1, 2, 3 zincir. <laughs> 1, 2, 3 ve 4 tane sık iğne yapıyorum. Sonra bu ortadaki 7 zincire geçerken bir tane sık iğne yapıyorum. Yine 1, 2 zincir ve 6 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Sonra yine 1, 2 zincir üzerine alıyorum. 1, 2, 3, pardon, taktırdım ucunu acele edince. 4, 5 ve 6. Şimdi ben bunu iki kat yapacağım böyle. Siz istediğiniz kadar kat yapabilirsiniz. Devam edebilirsiniz aynı şeye. Yani tekrar şeylere. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi ben bu sıradan sonra yine aynı şu kısmı yapacağım. İki kere sardım. 3'te çekiyorum. Tekrar aynısını yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine aynı şeyleri yapıyorum alttakini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve yine zincirin trabzanla birleştiği yere batıyorum. Kapatma yapıp bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Şu kısmı yine çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Yine 1, 2, 3, bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4. Şimdi dediğim gibi eğer bunu üst üste birkaç sıra daha geniş yapmak isterseniz bunları sıra sıra tekrar edeceksiniz. Ama şimdi bitirmeye başlayacağım ben. Yani iki seferde bitireceğim.
Ortadaki trabzana geçiyorum sık şeye, göze geçiyorum sık iğne ile. 1 2 3 4 tane sık iğnemi yapıyorum. 2 3 zincir, 1 1 sık iğne, 1 2 3 zincir, 1 sık iğne, 1 2 3 zincir, 4 tane sık iğne, 1 2 3 ve 4. Yani tepesinde aynı şekilde dönmüş oldum şunun gibi. Şimdi buraya da aynı şeyi yapacağım. Şu göze de. Evet arkadaşlar, şimdi burada 4 tane sık iğnemi yaptım aynı şekilde. Şimdi şu trabzanın tepesine batıyorum. Yine kapatma şeklinde yapıyorum burayı. Daha sonra 1 2 zincir çekiyorum. Alttaki göze batıyorum ama bunu sık iğne şeklinde yapıyorum alttakine. Sonra tekrar şu göze geçiyorum. Bir sık iğne, 2 3 4 sık iğne, 1 2 3 zincir, bir sık iğne, 1 2 3 zincir, bir sık iğne, 1 2 3 zincir, 1 2 3 4 tane sık iğne. Yani alttakini de karşılığını tamamlamış oldum şu şekilde. Şimdi yine buraya bir tane kapatma ve 1 2 zincir, aşağıya sık iğne. Daha sonra tam eklenti yerine batıp kapatma yapıyorum düzgün durması için. Şimdi 1 2 3 4 5 zincir yapıp kutucuğumu yapıyorum. Yine alt kısmına geçiyorum modelin. 1 2 2. Evet, bu şekilde aşağı inmiş oldum. Şimdi şu kutucuk kısmını devam edeceğim. 2 3 4 5. Şurada 5 tane yapmıştım ya kutucuk kısmını. Burada şimdi bu kısma da 6 tane şu kısmı yapıp tekrar motifimi döşemeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi 3 6 tane kutucuğum var burada yan yana. Şimdi motifin de ters tarafındayım zaten. 1 2 3 4 5 6 7. Yine 2 tane bırakıp bağlantı yerine batıyorum.
1, 2 zincir çekip dönüyorum. Şimdi bu kısmını yapacağım. Aynı buradaki gibi. Sonra yukarıya çıkacağım. Şu kısma kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın şu kısma kadar geldim. Bir tane burada pırpırımı yaptım. Pipircik derdik eskiden. Sonra sık iğnemi de yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Hani 3 zincir çekiyordum ya, 3 zincir çekmiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ortadaki pipiriğime batıyorum. Yine sık iğne yapıyorum burada. Kapatma yapmıyorum. Şu ara mesafesi çok germesin diye. Sonra bir zincir yapıp bu tarafa batıyorum. Sonra yine 1, 2, 3 zincirimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğnemi yapıyorum. Yine motifimi yapmaya devam ediyorum. Şu üst kısma gelince yine aynı şekilde eklememi yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi aynı yere geldim. Yine eklememi yapıyorum ortadaki pipircikten. Sonra dönüyorum. 1, 2, 3 zincirimi yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde eklememi de yaptıktan sonra aynı şekilde yan yana yaparak modelimi devam ettiriyorum. Yani çok ütülemeden bile daha hani düzgün duran bir model. Ütüleyince tabii çok daha güzel duracak. Şimdi devam edeceğim böyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimizi tamamladık. Tersinden sabun, kuru sabun sürüp üzerine tülbent kapatarak ütüledim. Bu şekilde modelimi sizler için hazırlamış oldum. Umarım sizler de beğenirsiniz ve severek yaparsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.